Bu Trakya'da, Kırklareli ve Çorlu'da böyle yerel halkın böyle Yahudilere bir tepkisi oluyor basında vesaire.
Evet, evet, evet.
Siz bunu daha çok ekonomik boyutu da olabileceğini söylüyorsunuz.
Evet, doğru.
Bir kere ne olmuştu onu biraz anlatın. Onun üzerine sorumu sorayım.
Tamam. 1934'te o senelerde Trakya'da kayda değer bir Yahudi varlığı var.
Hı hı.
Yani Kırklareli, Edirne, Çorlu, Lüleburgaz, Çanakkale, bütün buralarda Yahudi toplumu var.
Hı hı.
Ticaret yapıyorlar, peynircilik yapıyorlar vesaire vesaire. 34'te bir kere bir iskan kanunu çıkıyor. Belli bölgelere ayrılıyor. Artı Türkiye'nin boğazlarla ilgili bir hassasiyeti var. Boğazlar hassas bölge. Dolayısıyla Trakya her zaman biliyorsunuz, Trakya gitti geldi, Bulgarlar isyan aldı verdi vesaire.
Tarihe Trakya olayları diye geçen olaylar bu mudur?
Geri planı bu. Geri plan.
Arka planı budur.
Arka planı bu. Bu tür hassasiyetler var. Arka plan bu. Olay nedir? Olay Haziran sonunda, Temmuz başında bir hafta 10 gün kadar, belki 10 gün bile değil. Bu Yahudi toplumunun yaşadığı ana şehirlerde bir yağma, iş yerlerine karşı bir yağma, evlere karşı bir yağma ve kovma teşebbüsü, öyle diyelim. Yani defolun gidin, bizi ondan kasit, yani bunlar korkacak gidecek ki öyle oldu zaten. 5 kuruşa da varlıklarını satacak, biz alacağız. Bu bir yerde hani bir nevi 6-7 Eylül'ün bir şeyi gibi, sanki bir önceliği gibi. Hani belki ufak çapta bir korkutma vesaire hareketiydi. Fakat bütün kitle hareketleri gibi kısa zamanda kontrolden çıktı. Ayrıca da oranın yerel halkı, esnafı, tüccarı vesaire ile Yahudi esnafı ve tüccarı arasında rekabet var, kıskançlık var, birikmiş öfke var. Bütün bunlar üst üste binince bu hadiseler meydana geldi ve bir gecede oranın çok büyük bir çoğunluğu trenlere bindiler, vapurlara bindiler, İstanbul'a geldiler.
Ama şu mesela Trakya basınında antisemit bir kampanyanın başlaması üzerine Trakya'daki Yahudi cemaatleri Mustafa Kemal'e telgraf çekerek durumdan şikayetçi oldular. Bunun üzerine Mustafa Kemal soruşturma başlattırdı. Soruşturma sonucunda olaya neden olan Maarif Vekaleti müfettişi görevinden alındı ve antisemit yayınları sürdüren gazetecilere geçici bir süre kaldı.
Evet, ama bu 34'te değil.
Ha, onu dedim yani.
Bu 25'lerde falan, Cumhuriyet'in ilk yılları değil.
Bu 25'lerdeki ya Trakya olayları değil aslında burada. Çünkü şöyle, bu dönemde de gerek Mustafa Kemal Paşa, gerek İsmet Paşa, gerek Recep Peker ve diğer yöneticilere ne zaman başvurulsa bir şekilde bir çözüm üretiyor.
Evet, öyle.
Yani o devleti yönetenler bir şekilde inisiyatif alıp çözüm yönetiyor. Yani ya çözüm üretiyor. O anlamıyla aslında bir şekilde bir yakınlık var. Bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Bir yakınlık var fakat hadiseden sonra görüyoruz ki çıkan arşiv belgelerinden Recep Peker Bir şey, soruşturma başlatıyor Halk Fırkası içinde. Bu nasıl oldu? Niye bizim haberimiz olmadı?
Hı hı.
Nasıl kontrol altına almadınız vesaire gibi.
Vilayetlerdeki kişilere gönderiyor, yazı gönderiyor.
Evet, halk fırkalarına yazılar yolluyor.
Evet. Aha.
Herkese kendine göre cevap veriyor. Oradan anlaşılan şu ki bu Ankara'dan planlanan bir şey değildi. Yerel fırkaların, yerel kişilerin, yerel milliyetçi gençliğin kendilerinin yaptığı bir şeydi, bir davranıştı ve kontrolden çıktı.
Yani bir devlet politikası değil.
Hayır, bence bir devlet politikası değildi.
Bir devlet Peki.
Ama bir şey var. Ondan önce o dönemde Trakya Umumi Müfettişliği kuruldu ve İbrahim Tali diye bir müfettiş vardı. O bir ay önce bir tur yaptı Trakya'da ve ondan sonra bir rapor yaptı. Yazdı, raporu da Ankara'ya verdi. Raporda kısaca iki şey söylüyordu. Bir, bunlar Türkleşmediler. Halen Türkçe konuşuyorlar, canımızı sıkıyorlar. İki, bütün Trakya'nın ticareti onların elinde, bütün bunlar bizi sömürüyorlar.
Peki. Şimdi mesela Tekin Alp, yani Mois Cohen ve yani Türkçü dünya görüşünün işte teorisyenlerinden bir tanesi ve Yahudi.
Evet, evet.
Ve onun Türkleştirme kitabı diye de bir kitabı var.
Kitabı var.
Hatta Hazreti Musa'nın 10 emrinden esinlendiği Evamiri Aşare diye de ya, cemaatin kendi içinden bir isim.
Evet. Aşari, evet. Evet, doğru.
Evet, bu dönemde bu Türk ulus devletinin inşa edildiği bir dönemde bununla adapte olmak, uyumlu olmak gerektiğini savunuyor örneğin.
Evet, evet, evet. Bu Evamir Aşare'yi kısaca ben okuyayım çünkü çok mühim bir şey.
Daha.
Bence bugün adamın şey yaptığı, yani nasıl diyeyim, bir nevi anayasasıydı.
Hı hı.
1928'de yapılıyor ve konjonktürü anlamak lazım.
Hı hı.
1928'de Türk İstanbul Yahudilerine yönelik bir şey var. Husumet var. Bir yıl önce bir cinayet oldu. O cinayetin yarattığı bir cenaze, toplu gövde gösterisi gibi bir cenaze oldu vesaire vesaire.
Hı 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 hı. Cenaze gövde gösterisi dönüştü. Hı hı.
Onun üzerine ve sürekli Türkleşin, Türkçe konuşun baskısı var. Ne diyor? Bir, isimlerini Türkleştir. İki, Türkçe konuş. Üç, havralarda duaların hiç olmazsa bir kısmını Türkçe oku. Dört, mekteplerini Türkleştir. Beş, çocuklarını memleket mekteplerine yani maarif okullarına gönder. Altı, memleket işlerine karış. Yedi, Türklerle düşüp kalk yani karış onlarla arkadaş ol vesaire.
Hı hı.
8, cemaat ruhunu kökünden sök.
Sök.
9, milli iktisadi sahasında vazifeyi mahsusanı yap. 10, hakkını bil. Bu bir yurttaşlık manifestosu aynı zamanda. Yani sen unutma, yeni cumhuriyetin yeni...
Yeni Cumhuriyet'te Yahudiler burada durmalı.
Evet, siz Türk yurttaşısınız, hakkınızı bilin. İngilizlerin know your rights dedikleri gibi. Ve Türkleşin, yani başka bir yapacağınız bir şey yok. Türkleşme meselesi, bu Türkleşme bugünkü 2022'de olumsuz anlamda kullanılıyor. Çünkü 2022 başka bir dünya, 1923'te başka bir dünyaydı. Türkleşme meselesi bir asimilasyondur.
Yani Türkleri, Yahudileri Musa dininden birer Türk olarak rejenere edip yeni bir insan yaratmak. Siz şimdiye kadar ekonomi sınıfında gidiyordunuz, biz sizi yükselteceğiz, business class'ta, first class'ta yollayacağız. Ama şartımız var, Türk olacaksınız, Türkleşeceksiniz, kendi Musevice konuşmayacaksınız vesaire vesaire. Bütün hikaye buydu.
O zaman bir ara verelim. Aradan sonra şuradan devam edelim.
Tamam.
Yani sonuçta ama bu politikayı savunan sadece Tekin Alp değil, Yahudi toplumunun birçok önderi aslında bununla uyumlu olmak konusunda da hemfikir.
Doğru, tabii bir tek o değil.
Aradan sonra bunu konuşalım.
Tamam.
Çünkü bu hemfikirlik, bu uyumluluk durumu 60'larda başka türlü, 70'lerde başka türlü, 2000'lerde başka türlü çıkacak ve hepsinde bir uyumluluk var. Yani Türkiye'nin kendi yönünü belirleme süreçlerinde, tarihin içerisinde Türkiye Yahudileri ve Türkiye Yahudilerin önde gelenleri aslında hep Türkiye ile birlikte ve o yönü birlikte belirlemek konusunda aktif bir rol üstleniyorlar. Bu rolü zaten bu programda anlamaya çalışacağız. Kısa bir ara. Evet, araştırmacı Rıfat Bali ile Gerçek Fikri Ne'de konuşmaya devam ediyoruz. Ve bu işte vatandaş Türkçe konuş meselesi. Ve araya gitmeden evvel söylediğim üzere bu politikalara, yani bir ulus devletin inşası sürecinde Türk Yahudilerinden de beklenen, çünkü başkalarından da başka toplumsal kesimlerden de başka şeyler beklendi. Beklenen değişim ve uyum politikalarına Türk Yahudi cemaatinin özellikle önde gelenleri çok soğuk bakmıyorlar. Hatta cemaati buna ikna etmek ve uyumlaştırmak konusunda aktif rol oynuyorlar. Bir çatışma içerisinde değiller. Bir ulus devletin kurulma süreci içerisinde bir toplumsal formasyondan, Osmanlı toplumsal formasyondan yeni bir toplumsal formasyona geçişti. Bu kaçınılmaz ve o anlamda da doğru bir şey değil mi? Eğer proje buysa.
Doğru bir şey. Tabii proje bu. Proje şu. Yani biz yeni Türk vatandaşını, Türk yurttaşını yaratacağız. Bunun içinde de bunları asimile edip, potada eritip yeniden şey yapacağız, inşa edeceğiz. Fikir doğru. Bu Evamiri Aşere'de dediği 10 kural da doğru. Bu aslında dediğim gibi bir vaat ve bir sosyal sözleşmeye dayanan bir vaat. Siz bunu yapacaksınız. Bunun karşılığında ben sizi de eşit yurttaş kabul edeceğim.
Eşit yurttaş.
Problem öbür tarafın, yani Ankara'nın veyahut da toplumun hafızasının bu eşit yurttaş kabul etme şeyini bir türlü hazmedememesi. Çünkü siz 700 seneden gelen bir şer'i devleti devralıyorsunuz, bir hafıza devralıyorsunuz ve bu hafızada gayrimüslimler gayrimüslimler idi. Osmanlı vatandaşı değillerdi. Siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın.
Bu hafızayı devralan bir toplum onları Türk yurttaş olarak görmüyor. Yahudi, Ermeni, Rum olarak görüyor. Ve dolayısıyla vaat edilen bütün bu eşitlik şeyleri fiiliyatta uygulanmıyor. Nasıl uygulanmıyor? Ne bileyim ben yedek subay olamıyorlar. Ne bileyim ben memur olamıyorlar. Yani devlet bürokrasisinde memur olamıyorlar gibi şeyler, problemler.
Peki.